Günaydın dostlarım. Bugün şimdi kafadan planlamayınca böyle eee diyoruz ama hı. Selam dostlarım. Hacettepe'de sıradan bir vize haftası dönemine giriyoruz. Ve ben de bu süreci sizinle birlikte yaşamak istedim. O yüzden geçtim kameranın karşısına. Güzelce dersimi çalışayım. Biraz da hani siz beni motive edin. Hep ben mi sizi motive edeceğim <laughs> dedim. Öyle. Biraz hani ders çalışacağız. Ergoterapi ile ilgili kısa kısa bilgiler vereceğim. Öyle. Bu psikiyatride ergoterapi dersinin kitabı. Benim kütüphane videomu izlediyseniz bu dersin ilk vizesine çalışıyorduk ve maalesef ben o dersten bir tık otuz dört aldım. Yani şu an kötü bir durumdayım. Şu an çalıştığım konuyu bitireceğim. O zaman başlayalım. Bu konuyu da bitirdim. Zaten kısa bir konuydu. Ama önceki konu bayağı uzun bir konuydu. Şizofreni tedavisinde kullanılan ilaçları görmüştük. Hatta Hacettepe Tıp'tan bir konuk hoca gelmişti bunları anlatmak için. Biz bunları neden öğreniyoruz ergoterapi öğrencisi olarak? Psikolojik rahatsızlıklarda nasıl bir yol izlememiz gerektiğini öğrenirken bu hastalıkların temelini, hangi ilaçların kullanıldığını, hangi yöntemlerin tıbbi, hangi yöntemlerin daha çok telafi edici olduğunu önceden öğrenmemiz, sonra uygulamamız gerekiyor. Kütüphaneye gidiyorum. Akşama kadar hiçbir şey yapmadım. Öyle çok kısa etrafı bir toplayayım. Nasıl diğer YouTuber'ların <laughs> odaları çok estetik gözüküyor bir şeyler hazırlarken. Benim odam hiç estetik gözükmüyor. Evet. Hadi gidelim. Evet. Yağmurda yürüyüş yapıyorum şu an. Efsane hava. İyi ki çıkmışım. Vize haftasında romantik anlar yaşamayı seviyorum. Genel olarak <laughs> yaşamayı seviyorum bu arada. Güzel. Baksana ya, küçücük bedava bir şeyle mutlu olabiliyorsunuz. Bu özelliğini çok seviyorum. Az önce iki yağmur edebiyatı yapayım dedikten sonra arabanın teki üstüme su sıçrattı. <laughs> Otobüsün de saati yokmuş. Şimdi yürüyorum. Bakalım, ders çalışmak için çalışıyorum şu an.
Selam. <laughs> Sınavıma yirmi dakika falan kaldı. Ben okula gidiyorum. Sabah uyandım. Biraz verimli çalışabildiğimi söyleyemem. Çok çalışamadım. Ama hepsini en azından okudum bir kere. O da bana yeter. Selam, ben eve geldim. Sınavım ne iyi ne kötü, orta bir şey geçti. altmış yetmiş civarı bir şey alırım diye düşünüyorum ama hiç emin değilim. Çok fazla doldurdum. O da hoca doldurun boş bırakmayın dediği için. Ondan dolayı bir tık ümitliyim aslında. Yani belki sorulardan güzel puan verebilir, <laughs> gidişattan verir en azından. Ama hiç kestiremiyorum ne alırım diye. Dediğim gibi orta bir sınavdı. Şimdi önümüzdeki maçlara <laughs> bakacağız. Yarın psikiyatri sınavım var. Ondan çok korkuyorum çünkü ilk sınavdan otuz dört aldım. <laughs> Hepsine bakmam lazım. İlk sınava çalıştığımdan daha fazla çalışmam lazım ki altmış civarı bir şey alabileyim. Ee, öyle. O yüzden yani geçmem lazım bir şekilde. Neyse şimdi o zaman kendime vejetaryen pizza yapacağım. Onu yedikten sonra da kütüphaneye gideceğiz. Bakın balım da burada uyuyor. Haksızlık ya. <laughs> Bunun da bir tane bir sınav bir şeyi olsun. Evet, şimdi pizzamızı yapmaya başlayalım. Şurada benim mantarlarım, domateslerim, biberlerim var. Kaşar kullanacağım. Zeytin kullanacağım. Siyah zeytin. Altına da sos için domates sosu anneannemin yaptığı. Belki salça videomu izlemişsinizdir. Oradan hatırlarsınız. Aslında rendelesem daha mı iyi? Yo. Bence bütünlü kaşar daha güzel oluyor. Şimdi ben yaklaşık bir haftadır pesketeryen besleniyorum. Yani et olarak sadece balık yiyorum. O yüzden böyle <laughs> yemek yemek gerçekten şu an benim için çok zor. Yemek yok yani. Dün mesela bayağı bir uğraştım, kendime yemek yaptım ve bu her gün boyunca devam edecek. Aslında bir noktada güzel bir şey. Çünkü şöyle düşünelim. Eski hayatıma bakacak olursak ben daha fazla böyle dışarıdan alışveriş yapıyordum yemek konusunda. Şimdi mecburen yani gidip de tavuk döner söyleyemeyeceğime <laughs> göre mecburen artık evde kendim yapıyorum. Bir de ay, video çok uzayacak bu arada ama bunlardan bahsetmek istiyorum. Bir de şöyle bir şey öğrendim ben.
E, mikrobiyota diye bir sistem var bizim vücudumuz içerisinde. Yani bağırsaklarımızda, e, sistem diyorum, bağırsaklarımızdaki hücreler mikrobiyota olarak geçiyor. E, bunlar aslında bizim ikinci beynimizmiş. O yüzden yediklerimiz bizim fikirlerimizi oluşturuyormuş ve dışarıdan yemek de, yani hep farklı insanların yaptığı besinlere maruz kalmak da e, bizi biraz şaşkına <laughs> döndürüyor olabilir diye bir çıkarım yaptım. O yüzden e, kendimi buna maruz bırakıyorum. Şimdilik güzel gidiyor. En azından e, midem daha az rahatsızlık duyuyor. E, hem de daha mutlu hissediyorum şu an sağlıklı beslendiğimden dolayı. Öyle. Şimdi bu arada. Şimdi zeytin. Biraz tuzlu zeytin olacak. Çünkü zeytin aşırı tuzlu. Evet, şimdi şöyle bir tava alıyorum ve e, bu yufkayı kullanacağım. Yüzümü göremiyorsun. Şu tavada bu yufkayı kullanarak e, bir yuvarlak yapacağım ama iki kat olacak. Çünkü yufka biraz ince. Biraz yaklaşın bana bakayım. Oy. Şöyle nasıl oldunuz? İyi misiniz? Şöyle. Hı. Şimdi bu benim yufkam. Bunu aldım. Şöyle böldüm. Aynen. Bu yuvarlak <laughs> olmadı. Ama şöyle yapacağım. Dur. Bir dakika. Yuvarlak yapayım en iyisi. Yuvarlağı ortadan yapıyordum. Nasıl yapıyordum yuvarlağı ya? <laughs> Yuvarlak yapmayı unuttum. Şöyle mi? İşler karıştı şu anda. Değil. Neyse ben parçalardan yuvarlak elde edeyim. Tamam, hazır mıyız? Zaten ben bunları katlıyordum. Şimdi hatırladım ya. Sonra şunu şöyle koydum. Zaten bunlar birbirine yapış... <laughs> Zaten bunun böyle olması gerekiyor.
Güzel mi?
Zaten böyle olması gerekiyor.
Aynen, biraz zaten <laughs> kalın olması gerekiyor. Ya böyle gelişi güzel bir şeyler koydum yani. Şunu da ben yiyeyim.
Şimdi şöyle yapsak nasıl olur acaba? Ben tutayım böyle. Ay. Bu YouTuber'lık ne kadar zor iş ya. Bu şekilde fırçalarımı dizdim. Ardından domates sosumu tahta bir kaşıkla böyle cüp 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 döşeyeceğim. Şu da bir, bir şey sosuydu ama bundan da koyayım. Bu salçamsı bir sosmuş. Yani direkt salçaymış. Bundan da koyalım. Hazırladığım şeyleri koyuyorum. Tamam. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Efsane oldu bence. İyi ki tavadayken <laughs> videosunu çekmişim. Çeviremedim ve şu an böyle fail oldu. Ama ben bunu her türlü yerim. Montumu giyeyim. Saat biraz geç oldu ama yine de gideyim dedim. Çünkü sınav var yarın. Yoksa evde boş yapıyorum. Balım. Balım. Ben çıkıyorum. Balım. Kesin şimdi ben kapıyı açınca dışarı çıkmaya çalışacak. O yüzden onu engellemem <laughs> lazım. Hadi gidelim. Okay, let's go. Balım ben çıkıyorum. Bak, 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 bak. Kim o? Sen çıkamazsın, tamam mı? Hadi görüşürüz. Bay bay.